Tarihin tozlu sayfalarında bir yolculuğa çıkmaya hazır mısınız? Bugün sizi İslam tarihinin en kritik, en kanlı ve belki de en az bilinen savaşlarından birine götüreceğim, Yemame Savaşı. Bu savaş, Peygamberin vefatından hemen sonra henüz taptaze olan İslam devletinin kaderini belirleyen bir dönüm noktasıydı. Düşman dışarıdan değil, içeriden geliyordu. Bu savaş neden bu kadar önemliydi ve Kur'an'ın toplanmasıyla nasıl bir ilgisi vardı? Hazırsanız 632 yılına Arabistan'ın kalbine gidiyoruz. Peygamber Efendimiz vefat ettiğinde İslam toplumu büyük bir sarsıntı yaşadı ve çok sıkıntılı günler başladı. Lidersizliğin getirdiği boşluk ve kabilecilik ruhunun yeniden canlanması Arabistan'ın dört bir yanında isyan ateşlerini yaktı. Bazı kabileler zekat vermeyi reddederken bazıları daha da ileri giderek kendi peygamberlerini ilan etti. İşte bu sahte peygamberlerin en güçlüsü, en tehlikelisi ve en karizmatiği Yemame bölgesindeki Hanife kabilesinin lideri Müseylime idi. Kendisine vahiy geldiğini iddia ediyor, hatta Peygamber Efendimiz'e ortaklık teklif edecek kadar ileri gidiyordu. Müseylime'nin Resul-i Ekrem ile mektuplaştığı bilinmektedir. Ancak ilk mektubu kimin gönderdiği kesin olarak belli değildir. İbn Sa'd, ilk mektubu Hazreti Peygamber'in yolladığını ve Müseylime'yi İslam'a davet ettiğini, Müseylime'nin gönderdiği cevapta kendisinin de peygamber olduğunu yazdığını belirtmektedir. Bu yüzden ona yalancı Müseylime yani müseylimetül kezzâb deniyordu. Müseylime Temim kabilesinden kendisinin peygamber olduğunu söyleyen Secah ile evlenmiş ve onun sayesinde askeri gücünü iki katına çıkarmıştı. Evlilik sonrası Secah kendi peygamberliği iddiasından vazgeçer. Halife seçilen Hazreti Ebubekir, bu durumu devletin bekası için en büyük tehdit olarak gördü. Peygamberin mirasını korumak ve İslam birliğini yeniden sağlamak zorundaydı. Bu isyanları bastırmak için ordular hazırladı. Bu savaşlar serisine ridde savaşları yani dinden dönenlerle yapılan savaşlar denir. Müseylime'ye karşı önce İkrime bin Ebi Cehil komutasında bir ordu gönderildi. Ancak Müseylime'nin on binlerce kişilik devasa ordusu karşısında başarılı olamadı. Ardından Şurahbil bin Hasen'e destek olarak gönderilse de sonuç değişmedi. Durum gerçekten çok ciddiydi. Müseylime'nin gücü tüm Arabistan'ı tehdit ediyordu. İşte bu noktada Hazreti Ebubekir en güvendiği komutanlarından birini, Allah'ın kılıcı lakaplı Halid bin Velid'i bu zorlu göreve atadı. Halid bin Velid, o güne dek girdiği hiçbir savaşı kaybetmemiş efsanevi bir komutandı. Ordusunu toplayıp Yemame'ye doğru yola çıktığında görevinin ne kadar ağır olduğunun farkındaydı. Karşısında sadece bir isyancı değil, kendisine körü körüne inanmış, ölümüne savaşmaya hazır on binlerce savaşçı vardı. İki ordu, Akraba denilen geniş bir ovada karşı karşıya geldi. İslam ordusu yaklaşık 13 bin kişiden oluşurken, Müseylime'nin ordusunun 40 bin hatta daha fazla olduğu söylenir.
Sayıca ezici bir üstünlükleri vardı. Savaş başladığında Müseylime'nin savaşçıları büyük bir cesaret ve şiddetle saldırdı. İlk başta İslam ordusunun saflarını yarmayı başardılar. Öyle ki bir ara Halid bin Velid'in karargah çadırına kadar yaklaştılar. Durum o kadar kritik bir hal aldı ki İslam ordusunda bir anlık panik ve dağılma yaşandı. Ancak Halid bin Velid askeri dehasını bir kez daha konuşturdu. Ordusunu yeniden toparladı, askerlerine moral verdi ve onları kabilelerine göre değil, bir bütün olarak savaşmaya teşvik etti. Özellikle Medineli Ensar ve Mekkeli muhacirlerin sarsılmaz imanı ve cesareti, savaşın seyrini değiştirmeye başladı. Savaşın en şiddetli anlarında İslam ordusunun en seçkin isimleri, en kahraman sahabeler ön saflarda dövüşüyordu. Hazreti Ömer'in de kardeşi olan Zeyd bin Hattab, Abdullah bin Sehl, Ebu Huzeyfe gibi nice yiğit, İslam sancağını dalgalandırmak için canlarını feda etti. Özellikle Ensar'ın sancaktarı Sabit bin Kays, vücudunu kefenleyip kendine bir mezar kazdıktan sonra, "Ne kötü bir hayat bu, peygamberimizle savaşırken kaçmayıp da bugün mü kaçacağız?" diyerek ölüme yürüdü ve şehit olana dek savaştı. Bu kahramanlıklar diğer askerlere inanılmaz bir ilham verdi. Müslümanlar sayıca az olmalarına rağmen iman gücüyle yeniden toparlanıp karşı saldırıya geçti. Müslümanların bu kararlı saldırısı karşısında Müseylime'nin ordusu sarsılmaya başladı. Panikleyerek geri çekildiler ve Hadikatür Rahman, yani Rahman'ın bahçesi adını verdikleri yüksek duvarlarla çevrili büyük bir bahçeye sığındılar. Ama Müslümanlar pes etmedi. Bu bahçenin duvarları o kadar yüksekti ki içeri girmek imkansız gibiydi. İşte o an tarihe geçecek bir fedakarlık yaşandı. Cesaretiyle tanınan Bera bin Malik, arkadaşlarına "Beni kaldırıp duvarın üzerinden içeri atın," dedi. Arkadaşları onu bir kalkanın üzerine koyup mızraklarla havaya kaldırdılar ve duvarın üzerinden bahçenin içine attılar. Tek başına düşmanın ortasına atlayan Bera, yaralanmasına rağmen kapıya ulaşıp sürgüyü kırmayı başardı. Kapıların açılmasıyla birlikte İslam ordusu içeri doluştu. Artık kaçacak yer kalmamıştı. Bahçenin içinde tarihin en kanlı boğuşmalarından biri yaşandı. Bu yüzden o bahçeye sonradan Hadikatül Mevt, yani ölüm bahçesi denildi. Kılıç sesleri, naralar ve çığlıklar birbirine karıştı. İşte savaşın en enteresan olaylarından biri de bu sırada yaşandı. Uhud Savaşı'nda Hazreti Hamza'yı mızrağı ile şehit eden Vahşi de yine mızrakla savaşıyordu. Halid bin Velid asıl hedefi olan Müseylime'yi arıyordu. Sonunda Hazreti Hamza'nın katili olan Vahşi bin Harp, mızrağını fırlatarak Müseylime'yi ağır şekilde yaraladı. Ardından bir ensar genci son darbeyi vurarak sahte peygamberin hayatına son verdi.
Müseylime'yi öldürmesine çok sevinen Vahşi'nin, Hamza'yı öldürmekle insanların en hayırlısının kanına girdim, Müseylime'yi öldürmekle de insanların en kötüsünü ortadan kaldırdım dediği nakledilir. Liderlerinin öldüğünü gören Museylime'nin ordusu tamamen dağıldı ve savaş, Müslümanların kesin zaferiyle sonuçlandı. Ancak bu zaferin bedeli çok ağır oldu. İslam ordusu 1000'den fazla şehit vermişti. Ama asıl endişe verici olan, şehitlerin arasında yüzlerce Kur'an hafızının bulunmasıydı. Müslümanların 700'ü hafız, toplam 2200 kayıp verdiği nakledilir. O dönemde Kur'an-ı Kerim henüz tek bir kitap halinde değildi. Peygamberin sağlığında yazılan ayetler dağınık haldeydi ve Kur'an'ın muhafazası büyük ölçüde hafızların ezberine dayanıyordu. Yemame'de bu kadar çok hafızın şehit olması Hazreti Ömer'i derinden endişelendirdi. Gelecekte yaşanabilecek benzer savaşlarda daha fazla hafızın kaybedilmesiyle Kur'an'ın bazı bölümlerinin unutulup kaybolma riski vardı. Bu endişeyle halife Hazreti Ebubekir'e giden Hazreti Ömer, Kur'an'ın bir an önce tek bir kitap, yani mushaf halinde toplanması gerektiğini söyledi. Hazreti Ebubekir ilk başta peygamberin yapmadığı bir şeyi yapmaktan çekinse de Hazreti Ömer'in ısrarları ve konunun ciddiyeti karşısında ikna oldu. Bu kutsal görev için peygamberin vahiy katiplerinden olan ve hafızası çok güçlü olan Zeyd bin Sabit'i görevlendirdi. Zeyd bin Sabit, bu görevin bir dağı yerinden oynatmaktan daha ağır olduğunu söylese de, titiz bir çalışmayla şahitler huzurunda farklı materyaller üzerine yazılmış tüm ayetleri bir araya getirdi. İşte bugün elimizde tuttuğumuz Kur'an-ı Kerim'in ilk mushaf haline getirilme süreci, Yemame Savaşı'nın bu acı ama bir o kadar da hayırlı sonucu sayesinde başlamıştır. Yemame Savaşı sadece bir isyanın bastırılması değil, aynı zamanda genç İslam devletinin ilk büyük sınavıydı. Bu savaşla merkezi otorite yeniden sağlandı, Arabistan'da birlik kuruldu ve İslam'ın geleceği güvence altına alındı. Ama en önemlisi, binlerce sahabenin kanıyla kazanılan bu savaş, bize en kutsal emanetimiz olan Kur'an-ı Kerim'in korunarak günümüze ulaşmasına vesile oldu. İşte bu yüzden Yemame sadece bir savaş meydanı değil, aynı zamanda bir fedakarlık destanı ve ilahi bir kitabın korunma öyküsüdür. Umarım bu yolculuk hoşunuza gitmiştir. Yorumlarda düşüncelerinizi ve öğrenmek istediğiniz diğer tarihi olayları benimle paylaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.